Emlak Lobisi'nden herkese merhaba. Yanımda Fuzul Grup Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Eyüp Akbal var. Eyüp Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Emlak Lobisi'niz <laughs> takip ediyoruz ilgiyle.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Başakşehir'deki Vadiyaka Cadde Dükkanları 24 Ocak Salı günü saat 14'te açık arttırma usulüyle satışa çıkıyor. Biraz detay alabilir miyiz?
Tabii lansmanda da belirtmiştik. Bu 24 Ocak'ta bu açık artırmayı gerçekleştiriyoruz. Burada ciddi anlamda bir katılım bekliyoruz ki şu ana kadarki gelen talepler de onu gösteriyor. Bugün de bunu sizlerle beraber kamuoyuyla paylaşmak istedik. Aslında burada yapmak istediğimiz özellikle Başakşehir'in ticari olarak da artık çok ön planda ve yatırımcılara değer kazandırdığını ifade etmek için buradaydık. Ve bunu da paylaştık sizlerle. Bu özellikle Başakşehir Vadiyaka'daki cadde dükkanları lokasyon olarak baktığınızda Başakşehir'in mega projelerin kesişim noktasında durması. Yani şehir hastanesinin hemen yanı başında 700 metrekare, 700 metrelik bir mesafede olması, Kayaşehir dediğimiz yeni bölgeye giden yol üzerinde 3. köprü bağlantı yolu üzerinde olması, metronun yanı başında olması ve cadde üzerinde olması ciddi anlamda sadece Vadiyaka ve o bölgedeki yerleşime değil, aynı zamanda bölgenin diğer unsurlarına da etki edecek, onlara da dikkatleri çekecek bir proje bu.
Kaç tane ticari ünite satışa çıkıyor?
Toplam 50 ünite olarak değerlendirdik biz bunu. 50 tane dükkan. Bunun içerisinde bir tane büyük bir market olacak o. Diğerleri de 78 metrekareden başlayacak onlar. En fiyatları soracaksınız, hemen söyleyeyim ben size. 199 bin liradan başlayan fiyatlarla biz bunu açık arttırmaya sunacağız.
Teslim tarihi olarak da Vadiyaka'dan daha da erken bir tarih olabilir dediniz.
Planlıyoruz. Normal şartlarda şartnamede bizim 2017 Haziran ayı olarak belirledik ama daha erken teslim etmeyi düşünüyoruz. Çünkü daha önceki projelerde böyle yaptık.
Bir de lansmanda şöyle bir açıklamada bulundunuz. Başakşehir bizim merkez üssümüz dediniz. Bir de bir müjde verdiniz. 4 milyarlık bir yatırım planlıyoruz dediniz.
Evet. Bugüne kadar 1 milyarın üzerinde bir yatırımı gerçekleştirdik. 1 milyar 42 milyonluk da bir ihale aldık biliyorsunuz geçen ay. Onu da önümüzdeki Eylül ayında sizlerle burada tekrar paylaşacağız. Bu arada hem arsa stoklarıyla ilgili olarak hem kentsel dönüşümle ilgili olarak hem de yeniden bu ay içerisinde yapılacak olan birkaç tane ihale daha var. Bunları da toplayacağız ve önümüzdeki sene ve bir sonraki sene topladığınızda bu rakamın belki çok çok daha üstüne çıkabiliriz ama hedef olarak 4 milyarı önümüze koyduk.
Peki son olarak ne söylemek istersiniz Eyüp Bey?
Ben tabii ülkemizin insanların yatırımlarına ve özellikle Türkiye'nin gerçekten yükselen bir değer olduğunu görmesini istiyorum dünyada. Başakşehir'in de İstanbul'da yükselen bir değer olarak görülmesini istiyorum yatırımcılarımıza. Burada bu müjdeyi vermek istiyorum ben.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun katılımınız için.